Arkadaşlar. Bugün algılama blok grubunu ele alacağız. Arkadaşlar derse başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, anlattığımız tüm konuların makalesine dersrobotik nokta com adresinden erişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha önce anlattığımız derslerin makaleleri burada mevcut. Ee, başlayalım arkadaşlar. Algılama blok grubu gerçekten e, Scratch programlama dilinin en önemli blok gruplarından biridir. Çünkü e, oyun yapımında, özellikle oyun yapımında e, sık sık başvurduğumuz e, blok grubundan biri arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. E, önce biraz tanıtıma başlayalım. E, şunu demek istiyorum. Fare imlecine değiyor mu? Rengine dokunuyor mu? E, yani e, fare imlecine mesafe vesaire. E, yani arkadaşlar bir şart var. Yani ya doğru yanlış ya da işte mesafe diyelim ya da renk diyelim. Bir şart var arkadaşlar. Yani e, algılama blok grubunun e, gördüğünüz gibi e, bazı blokları e, bir kontrolle kullanılması gerekiyor ve biz bunu bir önceki dersimizde kontrol grubunda eğer ile ifade etmiştik. Yani e, biz eğer e, blokunu e, sık sık kullanacağız algılama blok grubunu anlatırken. Başlayalım arkadaşlar ilkinden. Fare imlecine değiyor mu? Burada gördüğünüz gibi kenara ya da fare imleci var. Biraz daha böyle görsellik açısından şöyle şu şekilde arkadaşlar. Yine tıklandığında şekil düzeltelim. Evet arkadaşlar, fare imlecine değiyor mu? Buradan başlayalım. Şu şekil. Eğer fare imlecine değiyorsa, yani kuklamız fare imlecine değiyorsa e, hangi eylemleri gerçekleştirsin? Yani diyelim ki iki saniye boyunca merhaba desin. Ancak e, bir hareket komutu da verelim ve e, bu hareketi de sürekli hale getirelim. Sürekli hale getirelim bu hareketi.
Pardon. Ve şunları sürekli hale getirelim. Ee, arkadaşlar bu hazırladığımızı bayağı kullanacağız. Ee, bir saniye bekle. Hatta şunu sıfır nokta beş yapalım. on adım git ve e, görünümden sonraki kostüm şu şekil, e, bir de hareketten kenara geldiyse sektir, dönüş stilini sol sağ yap dedik arkadaşlar. Evet. Şimdi fare imlecimizi bıraktık. Dikkatlice bakalım. Gördüğünüz gibi iki saniye boyunca merhaba dedi ve fare imlecimizi uzaklaştırdık. Evet arkadaşlar, bu şekil. Diğer kullanımına bakalım. Diğer kullanımına bakalım. Biraz kenara yaklaştıralım ki zaman kaybı da olmasın. Kenara değiyor mu? Eğer kenara değiyorsa ne yapacak? iki saniye boyunca merhaba diyecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenara değdi ve iki saniye boyunca merhaba dedi. Peki. Dedi ki bu kalsın. Bir sonraki rengine dokunuyor mu? Rengine dokunuyor mu? Evet arkadaşlar. Bunun için şöyle bir ikinci kukla oluşturalım. Daha böyle anlaşılır olsun. Şu şekil. Ben şuradan dikkat edin arkadaşlar. Durdurdum. Şöyle arkadaşlar. Tıkladım. Şurada gördüğünüz gibi bir kalem işareti var. Şuraya evet arkadaşlar. Elmamın rengini seçtim. Evet. Bu sefer diyeceğiz ki kırmızı renk ile kırmızı renge değiyor mu? Değdiği andan itibaren, hatta şu süreyi uzatalım daha anlaşılır olsun. Merhaba diyecek beş saniye boyunca. Oynatalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı renge değdi ve beş saniye boyunca bekledi. Şu şekil e, oyun daha çok hani oyunlarda olur ya işte e, Bir engele çarptığımızda işte pardon yani mesela bir hediye, bir ürün, kalp alırız mesela oyun oynarken, e, can alırız. Burada işte canı aldığımızda aslında o e, can yani kalp gizleniyor. Yani e, aslında şunu yapalım, söylediğimizi daha anlaşılır olsun. Şöyle, evet. Yani şunu aklımızdakini böyle canlandıralım. Ee, şu şekil yine seçtik. Şöyle daha rahat olması için. Evet, geldik. Şöyle arkadaşlar. Ve iki kuklanın birbirleriyle haberleşmesi için birbirlerine haber salması gerekiyordu. Bunu olaylar blok grubunu anlatırken ele almıştık. Şöyle arkadaşlar, rengine değdiği andan itibaren diğer kuklayı bundan haberdar etmemiz gerekiyor. Ne diyelim? Can diyelim arkadaşlar. Can. Can. Evet. Şimdi can haberini aldığımda ne olacak? Bunu yazalım. E, dedik ki kuklayı e, gizleyeceğiz. Yani aslında can almak budur. Yoksa bir yere gittiği yok. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir uygulama. Kalsın arkadaşlar bu burada. Hatta şunu alalım. Şimdi bir sonrakine bakalım arkadaşlar. İki tane renk, yani şöyle örnek üzerinde gösterelim. Sildik. Şimdi diyelim ki diyelim ki e, kedide ağırlıklı turuncu renk var. Şöyle şu şekilde yapabiliriz. Ve buradan da kırmızı. Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yani iki renkten iki renk belirlediğimiz iki renk yan yana geldiğinde, değdiğinde e, hangi komutlar gerçekleşecek? Bunu algılıyor. Şöyle yakınlaştıralım.
Turuncu renk gördüğünüz gibi herhangi bir turuncu kısım ile kırmızı kısım yan yana geldiği andan itibaren komut gerçekleşmiş oluyor. Arkadaşlar bir sonraki fare imleci mesafe, bir engel oluşturalım. Yani bir kayalık olsun. Şöyle klasik olarak şunu bir hareket ettirelim. Sürekli yaptığımız görünümden sonraki kostüm diyoruz. Olaylardan bekletiyoruz. Yani şu şekilde yürümeye başladı. Ee, şeye gerek yok. Hani kenara geldiyse sektir. Onları yapmaya gerek yok. Mesafe varsa karşılaştırma var. Kayalıklara mesafe. Ama eşittir'i kullanmayalım. Küçüktür'ü kullanalım. Eğer yüz elli metreden aşağı yaklaştıysa ne yapacağız? Bir karşılaştırma yapıyoruz. O yüzden kontrol edeceğiz. Eğer ile ne yapsın arkadaşlar? Geri dönsün. Böyle arkadaşlar. Başlatalım. Burada şunu küçültelim biraz. Evet, gördüğünüz gibi hani sol sağ yap demediğimiz için bu şekil oldu. Ee, yüz elli metreden yüz elli metreden daha az yaklaştığında, mesafe kaldığında geri dönecektir. Böyle arkadaşlar. Bir sonraki blok e, kullanıcı ile etkileşim sağla, sağlıyor. O yüzden şu ikisini beraber anlatacağım. E, şöyle arkadaşlar, yine tıklandığında diyelim. Tıklandığında diyelim. Şu şekil. Biz evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz isim istedi bizden. Rastgele bir isim yazdık. Ve nereye gitti? Bu değişken uçmadı arkadaşlar. Bu yazdığımız bir değişkene atamamız gerekiyor. Tekrardan e, kullanabilmek için. Şöyle Şöyle arkadaşlar, bir değişken dedik, tanımlayacağız. Buraya isim diyelim. İsim bir örnek üzerinden isim zaten oluşturmuşuz. İsim diye bir değişken oluşturmuşuz. Önceden ee, isim değişkenimi ben cevap, cevabımı isim değişkenine atıyorum. Şuradan kontrollerden şu şekil bir eşitlik sağlayacağım. Diyeceğim ki eğer benim değişkenim benim değişkenim yani verdiğim cevap Yusuf'a eşit ise başarılı bir giriş yaptığımı bana söylesin. Tebrikler, başarılı giriş yaptınız. Değilse de üzgünüm, hatalı giriş. Şuradan şunu da isminiz diye sorsun. İşte yazdım Gökhan. Üzgünüm, hatalı giriş. Tekrar soralım. Yusuf, tebrikler, başarılı giriş yaptınız. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir sonrakine geçelim. Boşluk tuşuna basıldı mı? Bir sonraki. Şöyle, da şunu böyle şu şekil kaldıralım arkadaşlar. Şunlar da şöyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar A şıkkına bastığımda doğru cevap, eğer hani bilgi yarışması oyunda doğru cevap A ise ve ben A'ya tıkladığımda tebrikler, doğru cevap yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki fareye basılımı şöyle bir kod bloğu hazırladım. Ee, şu şekilde arkadaşlar, kod parçacığı daha doğrusu. Ee, basalım arkadaşlar. Şu an fareye basılı değil. Gördüğünüz gibi sormuyor. Ancak fareye bastığım andan itibaren yaşın kaç diye sordu arkadaşlar. Şu şekilde cevap verebiliriz gibisinde. Peki.
Bir sonraki arkadaşlar farenin x'i. Şöyle farenin x'i. Ve yine bir değer var. Değer varsa eşitlik var. Yani bir karşılaştırma var. O yüzden operatör vardır. E, farenin x'i yani şu şekil eşitliği kullanmak zorunda değiliz. Şöyle farenin x'i büyük elli ise diyelim. Farenin x'i elliden büyükse şu an dörtte kukla, ancak ben farenin x'ini sorguluyorum. Çalıştıralım. Ancak bunu sürekli bir döngüye almamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi elli x, x eğer burada x ellinin üzerindeyse bizden yaş kaç diye soruyor. Örnek veriyorum. Ee, bir tane daha tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi x şu an eksi yönde. Şöyle artı elliden büyük oldu. Bundan dolayı soru karşımıza çıkacaktır. Benzer şekilde farenin y'si diye sorabiliriz. Şöyle bu sefer yani yukarı doğru kal yukarı doğru e, fare imlecini götürdüğümde bize yaş kaç diye soracak. Şu an zaten tekrar yapıyorum. Şurada zaten başlar başlamaz ellinin yukarısında olduğu için e, direkt soru karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ses yüksekliği, zamanlayıcı. Ses yüksekliği bize mikrofonda e, konuştuğumuzda bir sesin yüksekliğini gösteriyor. E, bunun için ben daha önce yaptığım için gerekli izinleri verdiğim için e, ancak ilk defa yapıyorsanız size mikrofon için izin isteyecektir. Zamanlayıcı yine ekranda bir zamanlayıcı karşımızda gösteriyor arkadaşlar. Ve şöyle mesela zamanlayıcıyı sıfırla şöyle arkadaşlar e, tıklandığında işte var olan devam eden zamanlayıcıyı ben sıfıra gördüğünüz gibi tekrar yapıyorum, gördüğünüz gibi sıfır oldu arkadaşlar. Şu arkadaşlar e, şöyle diyelim e, işte basketbol topunu İşte basketbol topu X konumu, Y konumu. Yine şartla ve yine operatörler yardımıyla, operatör yardımıyla, operatör yardımıyla basketbol topunun X konumu elliden büyükse elliden büyükse ne yapalım? Yine bir iki saniye boyunca merhaba diyelim. Bakalım şu an basketbol topunun konumu yetmiş olduğu için çalıştırır çalıştırmaz zamanlayıcıyı kapatalım. Merhaba diyecektir arkadaşlar. Kedi gördüğünüz gibi. Ancak şu tarafa aldığımda gördüğünüz gibi kedide bir hareketlilik yok. Ancak basketbol topunun konumunu ben elliden öteye götürdüğümde şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Bir sonraki şimdiki yıl arkadaşlar bize mevcut yılı veriyor arkadaşlar. Yani şöyle şunu merhaba değil de şimdiki yılı bize söylesin. Şu an hangi yıldayız? Evet, iki bin yirmi yılındayız. Peki ay gördüğünüz gibi tarih bilgisi on yedisi altıncı günü saat on bir dakika dört gibi. Yani bize yıl, ay, dakika, saat gibi bilgileri verdi arkadaşlar. Peki şu arkadaşlar iki bin yılından beri geçen gün. Şunu çalıştıralım. Yani iki bin yılından beri kaç gün geçmiş bunu sorguluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Son olarak kullanıcı adı arkadaşlar. Bu komutu e, online Scratch üzerinden göstereceğiz. Çünkü bu da özgü bir komut. Şöyle arkadaşlar, e, Scratch'e siz giriş yaptığınızda bir kayıt oluşturuyorsunuz. Evet. E, şuradan herhangi bir kullanıcı adı belirleyebilirsiniz ve şifrenizi. Sonraki adımlarda da e, gerekli şöyle ben rastgele bir şekilde oluşturayım. İşte Ahmet bir iki üç. Böyle bir kullanıcı var.
Ahmet Büyük bir iki üç dört diyelim. Ve bir parola oluşturduk. Parolayı tekrarladık. Sonraki adımda ülke seçiyoruz. İşte Türkiye'yi seçtik. Sonraki adımda da doğum yılı rastgele olarak oluşturuyorum arkadaşlar. Cinsiyet istiyor. Ve bir mail adresi istiyor arkadaşlar. Mail adresi mail adresini de yazdıktan sonra evet, gördüğünüz gibi başladık arkadaşlar ve şurada oluştur dedik. Aynı zamanda hesap nasıl tanımlanır onu da görmüş olduk. Proje oluştur. Evet arkadaşlar, buradan algılama komutuna geldim ve kullanıcı adını gördüğünüz gibi Ahmet Büyük bir iki üç dört diye ekranda gözüktü. Evet, son blok buydu arkadaşlar. Algılama blok grubu bu kadar. Bir sonraki dersimizde operatörler blok grubunu ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.